İyi, iyi. Hadi Arif hadi.
Kevser uyudu.
Arif de uyumak üzere.
Selam arkadaşlar. Senarist göstermediği güzel günleri Seher'le Yaman'ın hayalleri aracılığıyla göstermeye çalışıyor. Sanırım bu güzel günleri ancak hayallerde görebiliriz demek istiyor. Seher ve Yaman'ın hayalleri gerçek olsun. Ömürlerinin sonuna kadar mutlu olsunlar. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Seher'le Yaman'ın hayalinden biri kız, biri erkek ikiz bebekler olacak. Arif ve Kevser adındaki ikizler mutlu bir şekilde büyüyecekler. Onlar büyüdükçe Seher ve Yaman da yaşlanacak. Erkek olan Arif'in kız arkadaşını eve getirip onlarla tanıştırmasına Yaman onay verecek. Bu güzel hayaller uzun sürmeyecek diye düşünüyorum. Çünkü onlar mutlu olunca her zaman kötülük başlıyor. Yine öyle olacak. Aziz'in kardeşi Yaman ile Aziz'in aralarında bir ara bozuk olduğunu öğrenince onları birbirine karşı kullanmak isteyecek. Umarım Yaman ile Aziz bu tuzağa düşmezler. Sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.